Medya Baronu'na hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz Türkiye'nin yeni hedeflerinden biri olan dünyanın en gelişmiş İHA'sı X-47B. Bildiğimiz üzere Amerika maddi ve teknolojik olarak üstün olduğundan insansız sistemleri de bir o kadar iyi durumda. Şu anda yaptığı İHA'lar dünyada zirvede. Öyle ki uçak gemisine otonom inebilen X-47B'si dünyanın en gelişmişi olarak anılmakta. Yani bizim de bu yolda gidecek yollarımız var. Peki madem öyle bakarsak ABD bu kadar gelişmişini nasıl yapabildi? X-47B'si ne durumda veya biz bu seviyeye nasıl erişebiliriz? İncelemeye başlayalım. Elektronik ve yapay zeka sistemleri günümüzde her alanda aktif şekilde kullanılmakta. Dünyada farklı devletler yeni teknolojiler geliştirmek için bir sürü para harcıyorlar. Bu sistemlerin de temelinde elektronik ve yapay zeka var. Bu iki kavram gelecekte teknoloji kelimesinin karşılığı sayılırlar. Tabii bu iş pahalı bir iş, gelişmiş bir ekonomi lazım. Zaten bu yüzden Afrika'dan veya Nijerya'dan teknoloji harikaları göremiyoruz. İşin özü yine her zamanki gibi para. Yani Amerika bu seviyeye nasıl gelmiş? Her şey para değil ama bir bakıma parayla gelmiş. Amerika gibi çok gelişmiş ülkelerde Türkiye'nin bütçesi kadar bu alana yatırım yaparlar. Bunlardan biri de Amerikan ordusuna hizmet eden DARPA şirketi. Yıllık 3.2 milyar dolar bütçeleri var. Kaynaklar bunu belirtmiş. Ancak bunun yanında da yüzlerce projeye sahipler. Hepsine 3.2 milyar doları yetiştirmeleri imkansız. İşte doğru olan kısımsa DARPA'nın NASA ve Amerika Savunma Bakanlığı gibi sınırsız harcama yapabilmesi. Yani milli bir X-47 yapmamız için aşmamız gereken ilk sorun bu. Ar-Ge harcamalarını arşa çıkarmamız gerekli. Devamında sadece para ayırarak da bu işi başaramazsınız. Genel anlamda DARPA'ya baktığımız zaman çok kapsamlı bir kurum olduğunu görebilirsiniz. Zaten gücünü de buradan alıyor. Bu kadar kapsamlı olduğu için de çalışanları bir o kadar farklı uyrukta. Mesela Amerika kendi ülkesinden çok Afrika'daki bilim insanlarını ülkesine alır. Özellikle Türkiye'deki genç yetenekleri bünyesine katar. En basitinden NASA'daki Türk sayısı hiç de az değil. Yani beyin göçüne tam odaklanmış vaziyetteler. Bunun haricinde ise en büyük yatırımı hava teknolojileri konusunda yaptıklarını görüyoruz. Sadece test amaçlı olsa bile çok gelişmiş ürünler yaptılar. İşte onlardan biri de konumuz olan X-47.
Kendisi yarı otonom, insansız bir muharebe aracı. Yani bir İHA'dan veya SİHA'dan daha fazlası. Teknik olarak bu ürün askeri teknolojinin top nirvanası diyebiliriz. Bunu yaptığı işlerle birçok kez kanıtladı. Mesela elektronik harp ortamında uçak gemisine tek başına inebildi. Ki bu elektronik harp ortamı Koral gibi sistemlerden daha vahşi. Yani konu bu olmasa bile çok hassas yetenek gereken inişi başarabilmiş. Özellikle uçak gemilerinde kanca yakalama sistemi var. Bunu kaçırdıktan sonra şansı kalmamakta. X-47 bunu tek atarak başarabilmiş. Uçak gemisine inmek zaten zorken yapay zekanın inmesi ileri seviyelerden biri. O yüzden gelelim X-47'yi incelemeye. Ne yapmışlar ki bu kadar ileri seviye diyoruz. Başlangıçta fiziksel olarak bakacak olursak B-2 Spirit uçağından oldukça esinlenilmiş. Ancak motoru teke düşürülmüş. F-110 220U denen modelini kullanmakta. Kendisi bizim de F-16'larda kullandığımız bir model tipi. Ancak bizimkinden ayrı oldukça yoğun şekilde geliştirilmiş, saf dümdüz bir F-110 motoru değil. Bu motorla birlikte X-47 4000 kilometrelik ciddi bir menzile sahip. Bu da donanma ve kara için gayet yeterli. Ayrıca motoru sayesinde 2 ton yük taşıyabilir ve birçok gemi savarı bünyesinde tutabilir. Hava hava füzeleri de buna dahil. Veya ek iletişim sistemi takıp AVAX'larla iletişim kurabilir. Zaten bir SİHA'nın yapabileceği her şeye sahip. Fiziksel olaraksa 12 metre boy ve 19 metre kanat genişliği var. Tabi uçak gemisinde barındığından kanatları katlanabilir durumda. Bu halde de aşağı yukarı 10 metreye kadar bir düşüş sağlamış. Hız ve irtifa konusunda da sayılar boyutuna göre yeterli bir kıvamda. Yaklaşık 1000 kilometre hızlarda uçabilmekte. Daha hızlı olması gerektiğini bekleyenler olabilir ama hızı maksimumu alırsanız başka yerlerden kaybedersiniz. Araç karakteristik olarak hem denize adaptasyona hem de radar konusuna çalışmış. Nihayetinde hem denizden hem de radardan korunmak oldukça zor bir iştir. Bunu elbet taviz vererek yapmışlar, o da hız veya başka konular. Ancak X-47 aerodinamik olarak B-2 Spirit'ten daha verimli bir yapıda. Sadece motoru buna engel ama o da dediğimiz gibi modifiye edilmiş bir sürümü. Radar veya hız değerleri kısıtlı tutulmuş. Devamında medyada yer almayacak kısımlarsa aracın iç aviyonik sistemleri. Amerika bu silahı aslında teknoloji test etmek amacıyla yaptı. En büyük hayali olan donanma için hayalet savaş uçağı projesine X-47 ile birlikte atıldı. Hatta bugün karada kullanacağı B-21'lerin dahi bazı sistemlerini bu araç üzerinde test etti. Özellikle yeni uçakları üzerindeki elektronik harp deneylerinin temeli X-47. Çünkü İHA olduğundan düşse bile sorun olmaz. Ayrıca Amerika denizden saldıran bir ülke. Uçaklarının büyük çoğunluğu deniz saldırısına uymak zorunda. Buna rağmen de deniz şartları savaş arenası içinde en zorlu kısımdır. O yüzden testleri denizde yapmaları onlar için daha mühim.
Şimdi ise geldiğimiz günlerde X-47B dünyanın en gelişmiş İHA'sı olmasına rağmen üretilmeyecek. Amerika bunu bir test aracı olarak kullandı. Projeden elde edeceği tüm kazanımları aldı ve bunu kendi projelerine dağıttı. Ama tabii ki bu hiç üretilmeyeceği anlamına da gelmez. Böyle bir test aracı yapılıp başarılı olmuşken devamı gelecektir. İlerleyen yıllarda orduda kullanılan yeni tip bir X-47 görebiliriz. Peki araca baktık. Ne için ve nasıl üretildiğine. Bizim bunu nasıl üretebileceğimize bakalım. En baştan olarak üreteceksek deniz havacılık deneyi olmadan böyle bir sistem yapamazsınız. Sadece testler için ayırdığınız bir uçak gemisine sahip olmanız gerekli. Yoksa en başında kaybettiniz. Tabii bizim için TCG Anadolu yine biraz da olsa iş görebilir. Bunun dışında son derece geniş bir motor ailesine ihtiyacınız var. Ve bunları canı sıkıldığında modifiye edebilecek kadar güçlü bir ekibiniz olmalı. Tabii işin temeli her seferinde para. Hepsini yapmak için para lazım. Devamında üst düzey pilotlarınız gömülü yazılım ekibiyle beraber çalışmalı. Yıllarca sistem için adaptasyon çalışması şart. Pilotlarımız var ama deniz donanma pilotu olayı farklı. Ayrıca radar ve elektronik harp konusunda da önde olmanız gerekli. Çünkü bu sistemleri üstün ve özel kılan tek şey aviyonikleri, yapay zekası. Her türlü ortamda bu yüzden görev yapabilirler. Yoksa alan zaafı olan bir sistemi kimse kullanmak istemez. Bizim bulunduğumuz konumda baktığımız zaman bu kadar kapsamlı motor geliştirme şansımız yok. Bu kadar rahat uçak gemisi bulmamız ve yapmamız için de en az 10 seneye ihtiyacımız var. Tabii düzgün bir ekonomi bundan daha büyük sorun. Bunların dışındaysa aviyonik ve sistemsel olarak sıkıntı muhtemelen yaşamayız. Çünkü zaten gelişmiş İHA'lar yapabiliyoruz. MİUS gibi araçlar gelince bu seviyemiz ekstra katlanacak. Fakat DARPA gibi bir kurumun tecrübesine ulaşmamız yine uzun sürecektir. Yani milli bir X-47 yapmamız için önümüzde mümkün olan en minimum süre 10 yıl kadar. O da zorlama olarak en düşük süre. İşte SİHA'larda ilk 3'teyiz desek de tepedeki arkadaşlar çıtayı bayağı bir yükseltmiş. Sonuç olarak X-47 kendi alanında ve sınıfında hala dünyanın en iyisi. Çünkü sadece yapımı için uçak gemileri, 100 yıllık deneyim ve milyarlarca dolar para harcandı. Bakalım MİUS'tan sonra hedefimiz olan bu araçlarda neler yapacağız diyelim ve videoyu bitirelim. Videoyu beğenerek bu emeğe karşılık verebilir, abone olarak da yeni videoların takibini daha kolay sağlayabilirsiniz. Ben Medya Baronu ve herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.